Hepinize selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Elif uyandığımda bu şekilde bulmak peki. Aşkım, sen yatağını mı tuttun? Hı? Hele şu elleri. Hı? Sen yatağını mı tuttun? Sen yatağını mı tuttun? Günaydın aşkım. Günaydın annem. Günaydın boncuğum. Eline bak. Şanslı da geldi. Şanslı da geldi aşkım yanımıza. Elif Ada. Nasıl tutmuş ya? Allah'ım ya Rabbim, şuna bak. Şanslı kardeş nasıl tutmuş? Sıraya giriyor. Sevilme sırasına. Oo. Elif. Hadi gidelim mi aşkım salona? Hele şunun tipine. Sen nasıl tuttun orayı? Ver elini bana. Sen nasıl tuttun orayı? Nasıl sıkı sıkı da tutmuş. Aman ya Rabbel Alemin. Kızım. Diğer el de aşağıda. Oy kurban olurum seni yaradana. Hayırlı cumalar bir tanem. Ya. Hayırlı cumalar aşkım. Hadi gidelim. Hı. Şanslı seni sevsin mi? <laughs> Gel annem. Gel aşkım. Gel annem. <laughs> Elif ne yaptı şanslı? Hı? Ne yaptı şanslı? Hadi kalkalım anneciğim. Çok güzel, sağlık dolu bir gün olsun inşallah. Hadi bir tane. Küçük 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 küçük. Günaydın. Acıktın mı? Bakayım. Oy, acıktın mı sen? Ay, ay, ay kızım benim. Ay kızım benim. Günaydın anneciğim. Günaydın aşkım. Hadi gel kızım. Hadi gel kalkalım. Hı. Hı. Hadi güne başlayalım Elif Ada. Hadi güne başlayalım Boncuk. Oy seni çok seviyorum. Gördün mü şanslıyı? Senin kucağına geldi. Ya. Hadi gidelim aşkım salona. Arkadaşlar, Elif Ada'nın şimdi şöyle bir çekim için bandanası vardı. Kafasına küçük geliyor bebeklikten.
Şimdi ben bu tacı dönüştüreceğim. Sıcak silikonla önce şurayı kestim. Bir tarafını bandanaydı bu. Bu tarafı da kesip buraya yapacağım. Bu kenar lastikleri de böyle tamamen iki tarafa sıkıştıra sıkıştıra sıcak silikonla yapacağım. Bakalım nasıl bir dönüşüm olacak. Çekim için Elif Ada'ya böyle bir taç yapacağım. Ve arkadaşlar tacı dönüştürdüm. Bakın böyle içten kapladım. <laughs> Buraları kıvıramadım. Ama genel olarak görüntü şu oldu. Taktığımız zaman böyle hiçbir yerden bir görüntüsü olmayacak. Uçları da yumuşacık. Bu şeyde yumuşak. O yüzden Elif Ada'yı rahatsız eden bir yerde olmayacak. Böyle bu şekilde dönüştürdüm tacı. Elif Ada'ya bunu taç olarak takabilirim artık. Arkadaşlar sürpriz. Biz 15. yıl çekimi yapmak için hazırlandık böyle. Ben bir elbise giydim. Bunu ben yıllar önce kardeşimin düğününde giymiştim. Ve sonra Gökçe'nin de kınasında giydim. Sümeyye'nin düğününde kınasında giydim. Böyle bir elbisem var. Şöyle uçları da güpürlü. Ve şimdi Elif Ada, ben ve Fatih 15. yıl evlilik çekimimizi yapacağız. Evlilik yıl dönümü çekimi. Ve tacımız. Allah aşkına. <laughs> Ya bir saniye. Bakın hele ya. Bakın hele bakın. Bakın hele bakın. <laughs> Ne düşünüyorsunuz Fatih Bey? 15 yıl benimle geçti. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Ama bak bir şey söylemezsen kötü, mutsuz falan zannederler bak.
Çok mutluyuz ya. Ne söylemez. Mutluyuz ya.
Ama söyle.
Çok mutluyuz.
İyi ki.
Benimlesin.
<laughs> Aşkım ya. Neden konuşmak istemiyorsun?
Ben konuşamam kameralar karşısında.
Evet, 15 yıl aslında bizim için acı tatlı, çok büyük sıkıntılarla, evlat kayıplarıyla, çok mutlu günlerle geçen yıllar oldu. Vallahi çıktığımız yolda 2 kişi Fatih'le, şu anda 5 kişi eminim ben. Bir tarafta bacağında Eymen, benim kucağımda da Amine oturuyordur şu anda. Ve Elif de aramızda. <laughs> Minnoşum benim. Versene babası bunu. Elif'in de 5 yaş doğum günü elbisesini giydirdim arkadaşlar böyle çekim için. Biz bu fotoğrafı her 15 yılda bir yenileyelim istedik. Tacın babası. Yenileyelim istedik çünkü bizim kızımızla geçirdiğimiz her an çok kıymetli. Bir de şöyle düşündüm. Düşünseniz arkadaşlar 5 yıl sonra 43 yaşında bir Fatma. 40 kaç olacaksın aşkım sen? Gül önüm için.
46 yaşında bir Fatih. Sonrasında 48 yaşında bir Fatma ve 51 yaşında bir Fatih gibi. Bu elbiseyi giyebildiğim sürece inşallah bu elbiseyle 5 yılda bir evlilik yıl dönümümüzü çekimlerimizi yapma niyetini aldım. Çünkü geriye dönüp baktığınızda sadece size anılar kalıyor ve fotoğraflarda ve videolarda kalıyor. Ve o kadar değerli ki ben Amine'mi kaybettiğimde ve Eymen'imi kaybettiğimde onu geriye dönüp onları videolarda görmek benim için çok büyük lükstü. Çünkü insan her anı özler mi ve orada gördüğünüz her an canlı gibi. Bu da çok değerli. Ve o yüzden bugünü böyle bir çekim yapalım. Allah kızımızla. O az ne o az. Sonra da yemeğe çıkacağız arkadaşlar bugün. Böyle bir çekim yapalım dedik. İnşallah. Valla ben hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Fatih o kadar güzel bir eş, o kadar güzel bir baba oldu ki 15 yılda Allah razı olsun bir kere bile off demeden elinden geldiğince, yapabildiğince bize her şeyi almaya, yapmaya, sevgisini vermeye hem maddi hem manevi elinden geleni yaptı bizim için. Rabbim razı olsun inşallah. Ben razıyım her zaman derim. Rabbim de razı olsun. Evet, kavgalarımız oldu. Oluyor da hep evlatlarımızla alakalı sıkıntılarımız oldu. Çünkü bizim hayat gailemiz hep farklı oldu. Ama iyi ki sen. Ben razıyım, Rabbim de razı olsun inşallah.
Ben de razıyım.
Rabbim de razı.
Rabbim de razı.
<laughs> Amin.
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 <laughs>
<laughs> Böyle arkadaşlar, şimdi fotoğraf çekimimizi yapalım. Bakalım ne pozlar çıkacak. İyi ki benim annemle babam mı olmuşsun istiyorsun sen ya? Evet. Evet. Çikitik çikitik yiyelim. Gel şanslı. Sen de gel. Sen de gel. Biz böyle hızlı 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 Elif Ada'nın güldüğü yerlere. Niye boynu bana doğru geliyordur? Fotoğraflarını çekiyoruz. Yakaladığımız her anı pozlamaya çalışıyoruz. Annemle Eymen'ime gitti gözüm çerçeveye. Oy kurban olurum. Daha nice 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 çok güzel sağlık dolu evladımla nice yıllara. Düşünsenize arkadaşlar, Elif Ada şu anda 8 yaşında ve bir sonraki çekim Allah izin verir, sağlık, hayırlı ömür verirse 13 yaşında yine kızımla böyle o da gelinliğiyle pozunu verecek Allah'ın izniyle. Düşüncesi bile hem insanı duygulandırıyor hem mutlu ediyor. Hemen babası, tüplüğümüz geliyor babası. Bal akıyor babası. Ha? Balını alıverdi babası ağzından. <laughs> Değil mi aşkım? Çiki tiki çık tık çiki tiki çık tık çiki tiki. Elif, o saçlar ne Elif? Allah'ım şimdi çiçekli ne ya?
Ya inşallah 5 yıl sonra evlilik yıldönümümüzde yine aynı pozu minnoşumda verebiliriz. Değil mi aşkım? Değil mi annesinin güzel kızı? Değil mi aşkım benim? Ha? Nereye gideceğiz aşkım? Nereye gideceğiz anne? Gel kucağıma. Gel kucağıma. Gel kucağıma. Allah! İyi ki varsın prensesim. İyi ki varsın anne kuzusu. İyi ki varsın aşkım. Oh, sen çok güzel bir evlatsın. Evet. Siz bize hayatımızın, evliliğimizin en güzel hediyelerisiniz, biliyor musun? Evet. Neler yaşadık, neler geçti. Çok mutlu olduk, çok ağladık. Ama her şey geçti annem. En güzel şekilde geçti. Nice 15 yıllara. Seninle inşallah. Seni çok seviyoruz aşkım biz. Evet. Evet annem. Oh. Canımın içi. Aşkım. <laughs> Hoppa, dans ediyoruz. Annesinin balı. İyi ki varsın papatyam. İyi ki varsın evimin şenliği. İyi ki varsın evimin neşesi. Gözümün nuru. Sarı papatya bu ya. Oh. Maşallah benim kuzuma. Oh. Çekim mi yaptık? Gelişinin tipine. Hem çekim mi yaptık? Çok güzel oldu değil mi aşkım? Çok güzel oldu annem. Evet. Oy seni çok severim ben. Oy seni çok severim ben. Çok güzel oldun ya sen. Sen çok güzel oldun ya sen. Hele babası ballarına sakıyor babası. Tacının güzelliği peki? Hı? Elif? Seviniyor. Nasıl seviniyor? Ay nasıl seviniyor? Anne yelçen anne. Anne yelçen anne. Anneciğin sevinişine. Aşkım. Seni yiyelim. Ama seni yiyelim. Böyle gezmek ister misin bugün? He? Böyle gezmek ister misin bugün? Şunun tipine ya. Vallahi yiyelim çene. Vallahi yiyelim çene. Evet. Nice senli günler anneciğim. Düğün şarkımız, girişimiz ve ilk dansımız bu şarkıylaydı.
Yangınlarıma sular yağdırdım. Dam gün yüzüne çıktım. Günler gördüm yüzünde.
Biraz daha.
Gönlümün kapılarını sana açtım. İçin önce kadersiz aşklardan geçmeli insan. Eksiltip yoran.
Sefalar getirdin, mutluluk bizim olsun.
Geldin gülüm su gibi ömrün olsun. Ağlar getirdin, mutluluk bizim olsun. Olup kanıyorsun. Beni en iyi sen tanıyor, sen anlıyorsun. Ne
Ve arkadaşlar böyle pastamızda. <laughs> Evet, pasta kesmeye geldik. Değil mi Elif Ada? Hadi gel babası, pastamızı yiyelim.
Hani bıçak nerede?
Bıçak yok. Ha, bıçak kesmezsen bana mı para verdin? Aa! <laughs> Olabilir. Ben kesken değilsin. Arkadaşlar biz giyindik şimdi. Saat 6:20 geçiyor. Elif Ada'ya da güzel bir pembe elbise giydirdim. Biliyorsunuz geçen senelerden zaten. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Havanın biraz serinlemesini bekledik. Şu anda saat 6.30'a geliyor. 6:20 geçiyor. Elif Ada'yı babası besledi. Ben de şimdi çantasını hazırlayacağım ve yemeğe gideceğiz. Yıl dönümü yemeğidir. Gidiyoruz. Hadi prensesim gidiyoruz. Evet. Loppi. Gidiyoruz Elif Ada. Hey, merhaba. Arkadaşlar şimdi biz çıktık yola. Minnoş'u motor koltuğuna oturttuk. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Bakalım Fatih Beyciğim nereye götürürse oraya gideceğiz inşallah. Biz Elif'le arkaya oturduk böyle. Minnoş, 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 <laughs> Minnoş. Hava alacaksın bugün yine. Evet tatlım, bugün keyfi yerinde çok şükür. Evet annem, hadi biraz kestir gidene kadar. Aşkım benim. Arkadaşlar tam bir <laughs> saatin sonunda nereye geleceğimize karar verdik. Aslında yiyeceğimiz şeyi biliyorduk ama yer olarak bilmiyorduk. Biz öyle hani kolay kolay dışarıya çıkabilen birileri olmadığımız için. Yani gittiğimiz yerler belli. Biz Çakırlar tarafına geldik. Böyle mangal yiyelim diye. O yüzden de sonunda bir yer bulduk. Güzel bir yer bulduk. Şimdi Minnoş'u alacağız. Hava bu tarafta güzeldir diye de bu tarafı seçtik ki öyle de görünüyor. Hava güzel ama değil mi? Antalya'ya göre bayağı iyi burası bence. Neyse şimdi Minnoş'um bayıldı arabada. <laughs> Onu indireceğiz. Mutlu mu oldun aşkım? Oh! Efil efil vallahi yava. Oh!
Tuzlu
Aşkım. Aşkım.
İki kişi ona göre.
Elif'in manzarasına bakın ya teyzeleyi. Annem çok sevindi geldiğimize. Şurasındaki izi geçmedi. Lekeye bakın ya. Nasıl leke kaldı kuzum benim. Oy, oh serin serin yat Elif, masaya da sokuldu. Çorba var mı acaba Elif Ada'ya sorsaydık. Ne güzel esiyor.
Üşümesin diye böyle üstünü örttüm minnoşumun. Çünkü biraz serin. Klimadan alışkın ama yine de örttüm böyle. Esinti var çünkü. Bir yerdeyiz arkadaşlar. Ay, çok güzel bir yer. Ye biraz. Evet. Hadi kızım. Evet. Hadi bir tane. Ay ay evet. Çorba yokmuş. Böyle salatanın suyuna biraz ekmek batırdım. Evet, hadi yemeye çalış. Sana tavuk da vereyim biraz, olur mu? Böyle biz de pişirdik. Evet, hadi kızım. Yaşadık hayat, yaşadık gülümsedik, yeni hayaller kurduk. Oy anne kuzusu. Besledim ben minnoşumu. Değil mi aşkım? Ben besledim minnoşumu. Uyumaya çalışıyor anne kuzusu. Ve son olarak da çaylarımızı içiyoruz. İkinci bardakları. Elif Ada minnoş da uykuya geçmeye çalışıyor. Hadi ya Rabbil Alemin. <laughs> Ve gün sonu evimize gidiyoruz. Arkadaşlar biz eve geldik. Şükürler olsun. Vallahi çok güzel bir yemek yedik. Çok güzel bir gün oldu. Meleğimle çok güzel anılarla dolu bir fotoğraf çekimi yaptık. En çok beni mutlu eden oydu. İnşallah bundan sonraki senelerde de belki her 5 yılda bir o fotoğrafları yenileyerek hayatımızın nereden nereye geldiğini bilmek hem mutlu edici, mutluluk verici hem de hüzünlendiriyor insanı. Eğer yapabilirsem bunu gerçekten yapacağım, tekrarlayacağım inşallah. Meleğimle de birlikte inşallah. Şimdi minnoşumun artık üzerini değiştireceğim. Karnını orada doyurmuştum. İlaç saati geliyor. İlaçlarını vereceğim. İğnesi vurulacak. İğnesini vuracağım. İğnesi vurmaktan gerçekten hiç hoşlanmıyorum ama onun iyiliği için meleğimin. O kadar çok ağlıyor ki o da beni çok üzüyor. Böyle kollarında, ayaklarında, hele ki ayakları her yeri mosmor oldu. O da beni çok üzüyor.
Ama geçecek elbet. Elbet ilaçları azalacak. Elbet iğnenin kesildiği gün gelecek. Allah en güzel vekil. Pazartesi günü annemler geliyor. Kontrolleri var. Sindigrafi çekilecek anneme. Pazartesi bizim kontrollerimiz var. Salı günü annemlerin kontrolleri var. Önümüzdeki günler bizi ne bekliyor bilmiyorum. İnşallah her şey yolundadır. Bize göre her şey yolunda gidiyor ama İnşallah çok daha güzel haberler alırız. İnşallah nice 15 yıllar, nice 30 yıllar sağlıkla, mutlulukla nice nice güzel günler, aylar, yıllar görürüz. Dualarınız candır. Biliyorum dualarınızı hiçbir zaman eksik etmediniz. Etmezsiniz de. Rabbim her birinizden tek tek razı olsun inşallah. Şimdi meleğimin üzerini çıkarayım. Artık biz de bir çay koyar dinleniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Vloglar böyle günlük oluyor. Ben böyle daha kolay yetişiyor gibiyim. İnşallah ama saatleriyle alakalı sabah 10 mu, öğlen 1 mi yoksa gece 21'de mi 9'da mı paylaşsam bilmiyorum. Bununla alakalı bana yorumlar yazarsanız da sevinirim. Soru cevaplarınız var mı? Onları bekliyorum. Yani iki vlogu birleştirip belki soruları belki 3 vlogda böyle soracağım. Belki o gün izlemeyen olur ama merak ettiği olur diye böyle 3 vlogda söyleyeceğim. Sonra Allah izin verirse soru cevap videosu çekeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm.